Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda bugün gezmeye geldiğimiz bir yerden bahsedeceğim. Aslında çok da videoda olmayacağım ben. Bir giriş videosu çekeyim istedim. Sonrasında da gezdiğimiz yerleri göstermeye çalışacağım size. Königswinter diye bir yere geldik. Çok güzel. Yani şu anda daha böyle turistik kısmındayız. İşte dondurma kafeler bilmem ne falan böyle. Onun dışında dağa çıkacağız ve dağda birkaç tane şatoya falan gideceğiz. Ve sonrasında bir deniz canlıları müzesine gideceğiz. O merkezde, müze merkezde birkaç müze daha var hatta. Onlara da gitmeye çalışacağız. Vaktimiz yeter mi bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim 4 yaşında bir oğlumuz var, Jerfi. Ve artık 4 yaşında olduğu için bebek arabasını da kullanmıyoruz. O da bizimle birlikte yürüyor. Onun aslında yorulmasına ve sıkılmasına bağlı ne kadar çok yere gideceğimiz. Şu anda bir yemek molası verdik. Onlar yemeklerini yerken bu açılış videosu çekeyim istedim. Ben eğer gidemesek de Königswinter'e geldiğinizde nerelere gidebilirsiniz? Bunların isimlerini ve linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Buraya biz Köln'den trenle ne kadar zamana geldik? Galiba 1,5 saate falan geldik. Yani çok uzak değil. Çok keyifli bir yer. Ve çok güzel çay bahçeleri var. Nehrin yanında çok güzel yürüyeceğiniz alanlar var. İnanılmaz güzel. Ben bayıldım. Çok beğendim. Böyle şeyi andırdı bize. Bir Cunda'yı falan andırdı. Böyle yaz tatili moduna girdik falan. Ve şey diyoruz ya, bizim tatile gitmemize gerek yok. Çünkü biz zaten tatilde bu tarz yerleri geziyoruz hep. İşte turistik yerleri geziyoruz falan. Yani gidelim ay denize, kuma, güneşe falan değil de nerede ne varmış, ne kadar eskiymiş falan gibi şeyleri merak ediyoruz. Ve burada da oldukça fazla ki biliyorsunuz da Almanya şimdi yeni bir şey başlattı. Aylık 9 euroluk biletle tüm ülke içerisinde gezebiliyorsunuz. Bunun da çok güzel bir artısı oldu bizim için. Çünkü ulaşım için çok maliyet olmayacak bizim için. Alo. <laughs> Çok maliyetli olmayacak ulaşım da bizim için ve gezebildiğimiz kadar yer gezeceğiz. Eğer siz de Almanya'da yaşıyorsanız 9 euroluk biletinizi alıp gidebildiğiniz her yere gitmeye çalışın bence. Ha şöyle bir şey var. Bu 9 euroluk biletin ikinci hafta sonu. İlk hafta sonu biz biraz korkmuştuk. Acaba hani çok mu kalabalık olur, çocukla ne kadar zor olacak bilmiyoruz falan dedik. Ve gerçekten ilk hafta sonu fotoğrafları gördüğümde yani hiçbir yere gidilmez dedik biz Mustafa'yla.
İnanılmaz kalabalıktı yani Köln merkez tren istasyonu. Ve ben de dedim ki eğer bence biz 8'de yola düşersek eğer insanlar uyurken biz gitmiş oluruz diye düşündüm. Ve tabii ki 8'de yola düşemedik sonuç olarak 8.30-9'a doğru falan çıktık. Ama yine de o fotoğraflarını gördüğüm kalabalık olmadı. Yani o kalabalığı yaşamadık Allah'tan. O yüzden size tavsiyem daha erken yola çıkmanız ve dönüşünüzü de ne akşam ne öğlen değil de o arada işte 3 gibi 4 gibi falan yapmanız. Çünkü zaten hava 9'da falan neredeyse kararıyor. O yüzden insanlar şey yapacaklardır, hani durabildikleri kadar geç saatlere kadar durmaya çalışacaklardır. Ama o arada biraz daha boş olacağını düşünüyorum trenlerin falan. Deneyeceğim dönüşü ama gelişte problem yoktu. Çok keyifliydi. Oturduk. Çok insan yoktu. O yüzden böyle deneyebilirsiniz siz de. Şimdi gittiğim her yerin videosunu çekip size göstereceğim. Konuşmayacağım zaten çünkü muhtemelen ben video çekerken Şeref bir sürü soru soracağı için diğer görüntülerin sesleri her zaman kapalı olacak. Umarım Königswinter'i seversiniz. Videomu beğenirsiniz umarım. Ve umarım siz de gelirsiniz buraya. Siz de gezersiniz. Görüşmek üzere.
Tekrardan selam. Videonun başında bahsettiğim şatoya gittik. Bir demir yolu aracıyla gittik. Drachenfelsbahn diye geçiyor. Türkçesini bilmiyorum ama yani demir yolu, böyle küçük bir tren gibi bir şey. Bayağı uzak, böyle dağın tepesi gerçekten. Şatonun azıcık yukarısında da böyle bir teras var. Seyir terası gibi bir yer var. İşte çay bahçesi falan var. Oraya gittik. Çok güzeldi ve iyi ki de gerçekten o demir yoluyla gitmişiz. Çünkü çok uzak ve çok dikti. Resmen dağa tırmandık. Videolarını çektim bu arada. İzlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bizim normalde planımız şeydi. Gelecektik. Geldiğimiz gibi yukarı çıkacaktık. Sonra inip yemek yiyip bir de Deniz Canlıları Müzesi'ne gidecektik. Ama tabii ki Cerfi acıktı ve yemek yedik. Sonra şatoya çıktık. Şatodan indiğimizde hiç enerjimiz kalmamıştı. Çünkü hem hava sıcak hem gezecek bir sürü alan vardı. İnerken demiryoluyla inmedik. Yürüyerek indik. Bazı yerlere uğradık yine gezebileceğimiz, görebileceğimiz. Sonuç olarak enerjimiz kalmadığı için de biz de Deniz Canlıları Müzesi'ne gidemedik. Yani vaktimiz kalmadı. Eğer siz çocuksuz gelecekseniz bence yetiştirebilirsiniz. Yani birkaç yere uğrayabilirsiniz diye düşünüyorum. Biz sadece ne yaptık? Königswinter'in merkezindeki bu işte turistik yerleri gezdik. Yemek yedik. Sonra bu demir yoluyla yukarı çıkıp seyir terasında gezdik. Ormandan aşağıya doğru yürüdük. Sonra şatoya gittik. Şatoda zaten o kadar çok vakit harcadık ki anlatamam. Çünkü hani koskocaman büyük bir yer yani. O yüzden dediğim gibi diğer yerlere uğrayamadık ama ben gidebileceğiniz yerlerin linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bunlarla ilgili size birkaç tavsiye vermek istiyorum. Şöyle ki, eğer öğlene doğru geliyorsanız ve yanınıza sandviç gibi şeyler almadıysanız önce burada yemek yiyip yukarıya öyle çıkmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tahminimizden çok daha vakit harcadık orada biz. O yüzden çıkmadan önce yemek yemeseydik açlıktan bayılabilirdik. Yani öğlene doğru çıkıyorsanız yanınıza sandviçle çıkın veya burada bir şeyler yiyip öyle çıkın. Onun dışında bu demiryoluyla çıktığımız yer kişi başı bir gidiş 10 euro. Biz sadece Mustafa ve benim için 20 euro verdik. Sadece tek yön. Hani gidiş dönüş daha pahalı olacaktı. Bilginiz olsun. Fiyatla ilgili bilginiz olsun. Onun haricinde şatoya giriş ücreti ödedik. Ne kadardı o da? Kişi başı 7 euro muydu? Neydi? Neyse ben onu aşağıya yazacağım. Öyle bir şeydi.
Bilginiz olsun yani. Bence şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yukarı çıkarken, çünkü gerçekten çıkmak inanılmaz zor. Aracı kullanabilirsiniz. İnerken de geze geze inebilirsiniz. Hem yokuş aşağı ineceksiniz, zorlanmazsınız. Hani maliyet olarak düşünürseniz git gel birazcık daha çok oluyor olacak çünkü. Öyle, umarım geldiğinizde keyif alırsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.